Missing someone, missing someone. Love with all your heart. Love with, love with heart. How much you miss her, and you, and you.
Merhabalar, videoma hoş geldiniz tekrardan. Uzun bir aranın ardından farklı bir arka planla karşınızdayım. Fark ettiğiniz üzere bunun sebebiyle ilgili zaten oda turu başlığı altında farklı bir video çekeceğim. O yüzden bu konuya çok girmiyorum. Bugünkü konumuza geçelim. Baget çantalar ve onları nasıl kullanıyorum. Baget çantaları artık bence hepiniz bir yerlerde görmeye başladınız yavaş yavaş. iki binlerin başlarında oldukça popüler olan baget çantalar son dönemlerde tekrardan geri döndüler ve bence iyi ki geri döndüler. Çünkü hem çok sevimliler, hem bize eski zamanları hatırlatıyorlar, hem de şık, spor fark etmeksizin her türlü kombinimizle çok sevimli bir şekilde uyum sağlıyorlar. Ben de böyle bu sıralar baget çantalara kafayı takmıştım. Birkaç tane aldım. O yüzden dedim ki bunları nasıl kombinliyorum? Bununla ilgili bir video çekeyim. Eğer çok fazla dışarı çıkarken böyle her şeyi doldurup çıkmıyorsanız bu küçük baget çantalar hem şık hem de oldukça kullanışlı olacak sizler için. Videoya geçmeden önce bu baget çantaları nereden buluyorum? Ben kısaca bundan da bahsetmek istiyorum. Çantalarımdan iki tanesini zaten bir önceki videomda bahsetmiştim. Nereden aldığımı linkler kısmına da koymuştum. Geri kalan iki çantamdan birini Mango'dan aldım. Birini de Moda Cruise uygulamasından buldum. Eski zamanlarda da moda olan bir parça olduğu için aslında ikinci el platformlarında çok fazla seçeneğini kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Ama e, gel gelelim bu Inditex grubu olsun. E, yeni üretime başlayan, baget çantaları yeni üreten markalar gerçekten pahalıya satıyorlar. Yalan yok. Dediğim gibi eğer çok fazla şey koymuyorsanız çantanıza, böyle hemen bir çanta bir cüzdan çıkıyorsanız bence tam sizlik bir parça. Hem de böyle şık, spor olmayı seviyorsanız. Daha fazla uzatmayacağım. Ben bunları nasıl kombinliyorum? Bence direkt bir bakalım.
And you never will.
And the sky up above, high and the sky up above, high and the sky up above, high and the sky up above.
To me. Send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Ever since.
Geldik videonun sonuna. Ben çekerken gerçekten çok keyif aldım. Çünkü dediğim gibi bu sıralar en çok kullandığım çantalarım baget çantalar. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Umarım sıkılmamışsınızdır. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve bir sonraki videomda görüşmek üzere.
With all your.